examine yeah. yeah. yeah.

Sizin ahtapot arkadaşlarınızla akvaryumda tabletle oyun oynayın. Ben geleceğim tamam mı? Hadi uç bakalım. Bir bak. Evet merak etmeyin sizin takımınızda iki kişi daha buldum. Gel oğlum. Bu nasıl bir kit böyle ya ki de estağfurullah. Babaanneme beğensin. Evet kebap takımında siz geç olun gelin. Merhaba arkadaşlar. Aa burnumdan konuşuyor. Benim burnumda oh, adana kebabı mı kaçmış bu ne demek. Hoş geldin kardeş takımınız çok yüzünden evet, şimdi diğer kişiyi çağıracağım kebap takımında. Ee, baktım siz bilemiyorsunuz. Yani bu sınıfın zekası yok. Ha yani <laughs> de ana sınıfından birini getireyim <laughs> ciddi ciddi bebek Evet. Bak, Bak, çok sen çok Hocam siz de iyi de ya. Bu bebek nereden Bomb's diye soru soru biliyor musun? Tamam, zorlu oyun oyna. kere 3 Altı <laughs> doğru mu? <ben> bilmiyorum. <laughs> Çocuk gerçekten <esenler> zeki ya. 5 <laughs> <laughs> var ya. Ona olabilir abi. Deneyelim bakalım. Oyun Onun şimdi landing'le. Vur ya, haritalar kalktı. Son ya. o ne ya Kümes takımında olmayacağım ben. Tavuk mu ya? <laughs> doğru tavuksuz series'ne. tek tavuk var o da sensin. <gülüyor> <gülüyor> Az önce dar buhaydın. <laughs> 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 Ben merak etme, çok zeki bir turuncusun. Evet, yarışmamız üç etaplı olacak? İlk etapta başlıyoruz o zaman. İlk etapımız tahta boyama. Tahta boyama yarışması yapacaksınız. Beş saniyede tahtadaki kareyi en çok boyayan takım kazanacak arkadaşlar. Ee, bu arada bakmadan ilgilenirseniz. Hocam neyle boyayacağız? Ayağını. Kızım kare mi boyayacağım? Neyle boyayacağım? Ya Mutlu abi ben boyama yapmayı çok seviyorum. Eee ne Niye? <laughs> Niye? Evet. Kimlerin yaratacağı belirlendi. İlk başta kebap takımından Melisa ile başlıyoruz. 5 saniye süren var. Bakalım 5 saniyede karenin ne kadarını boyayacaksın göreceğiz. Hadi yaparsın mıyalsın. Ne yaparsam? Bence bu kız yapamaz. Keşke bir olmasaydı. Ya şunların bunun Umarım yapamazsın Melisa. Evet hazırsan başlatıyorum size. Hazırım hocam. başladı. Kılır ya. Oluyor mu? Ya şimdi boyuyorum işte. Ve süren bitti. Ya bu nasıl olabilir ya? Bu kadar az boyamış olan mı? Ya bir alışan bir boyayalım ya. Azdan biberinden gelip yaptım. Gerçekten çok kötüsün. Sen bir daha yavaş bas. Hımm. İşte bizim takımımızda olmazsa böyle yapamazsın. <laughs> Veriz ya. Öf ne alakalı? Evet. Kebap takımı gerçekten çok kötü bir performans sergiledi. Şimdi sıra güneş takımında. Niye? <laughs> Niye? <laughs> evet. Hazır mısın?

<gülüyor> <gülüyor> evet, acayip iş. Hazırladım. Ya o yüzden bu bebek kayar. Sen nereden biliyorsun ya? Bak tutta. Sakin şiş kebabı tutuyor ya. Bu nasıl tutmak? Evet sürekli başıda. Ya ne oluyor şimdi tatay boyasın? Sanki der ki cacak diyor demek çok sinir bozucu. Sen de sesin çok sinir bozucu. Ve bitti süre. Of ne biçim boyadın? Yeah. Bu nasıl bir yarışma olacak? Bu da her şeye utanılıyor. Arkadaşlar şimdi bu kağıtlarda tamam. hayvanlar var. Nasıl sığırmış kağıda hayvanlar? Yat, beslen, ya ki bestağlarında. Hayvan isimleri yazıyor. <gülüyor großes> Arkadaşlar şimdi bu kağıtları dağıtacağım. Bu kağıtlarda yazan hayvanları kendi takımınıza anlatacaksınız. Takımınız bilmeye çalışacak. Konuşmadan anlatacaksınız. En çok bilen takım Arada, e, her takım üçe er atan hayvan anlatacak. Bu böyle bağlı qaydır. Kesin birileri. Evet, ilk başta kümes takımıyla başlıyoruz. Geç kızım. Yağında yazın, yazın hayvanı anlat. Başlıyorum. Ziraat

kopuyorum <Sessizlik> da bu <Sessizlik> adalardan kaçmaya çalışan ayı gibi hareketler yapıyorsun. Evet at oğlum. Böyle atsa Oyuncu O hediye. Nasıl Evet, kramp takımı bir tane daha devam edelim. Sıra benden. Evet. Bir adet sana attım zaten. Buna sağlık makiyeti. Bence güzel attım. Aynı Mustafa şey, çok güzel attı. Devam et böyle. bebek yüzünden kaybet. you yeah, yeah.

un petit ...yarışmayı kümes takımı kazanacak. Hadi be anne. Hadi Hüseyin yaparsın. Hadi atla kazanalım. Atlayacağız. Oğlum <laughs> ne yapıyorsun? Ben öyle gelinlerde heyecanlı yerlerde ağır çekim oluyor ya ben de böyle yapmıyorum. Saçma mafya düzgünce gelmişsin. İşte, tamam ya atıyorum hadi. Ama atlayıp bir ağabey sayacak. Ve yarışmayı kümes takımı kazanıyor. Evet. O ne? Eşat kazandırıyor.